Arkadaşlar hepinize iyi çalışmalar. Bugün bir basamak sorusu, basamak kavramı sorusuyla birlikteyiz. Birçok öğrencinin hata yapabileceği bir soru tipi. Hemen soruya bakalım. AB ve BA iki basamaklı sayılar olmak üzere AB'nin karesinden BA'nın karesi çıkınca 88 çarpı AB eksi BA kalmışsa bu eşitliği sağlayan kaç tane AB sayısı vardır demiş. Şimdi bu soruda ilk başta çözümleme yapmayacağım. Öncelikle iki kare farkı yapayım. Yani burası AB eksi BA çarpı AB artı BA'dır. Karşı tarafta yapacak bir şey yok şimdilik. Buradan sonra genellikle şunu görüyorum. Derslerde öğrencilerin yaptığını izliyorum. Şunlar sadeleşir hocam deyip AB artı BA 88 yazıyor öğrencim. Bunu çözümlüyor 10A artı B. Bunu çözümlüyor 10B artı A. Topladığı vakit 11A artı 11B geliyor. Yani 11 parantezinde A artı B geldi. Buradan A artı B'yi 8 olarak buluyor öğrencimiz. Daha sonra ne diyor? İşte hocam 8'e 0 verebilir miyim? B'ye 0'ı da veremem. A'ya da 0 veremem. O halde 8'e 0 veremem. 7'ye 1, 6'ya 2, 5'e 3, 4'e 4, 3'e 5, 2'ye 6 ve 1'e 7'dir. İşte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tanedir diyor. Cevabı 7 diyor. Arkadaşım 7 mantıklı bir yanlış cevap. 7 değil cevap çünkü. Neden 7 değil? Çünkü sen burada bir sadeleşme yaptın. Arkadaşım sadeleşme yaparsan kök kaybı yaşayabilirsin. Ne demek istiyorum? Mesela şu ifade 0 olsaydı, yani AB eksi BA 0 olsaydı bu AB'nin BA'ya eşit olması, yani A'nın B'ye eşit olması sonucunu doğurdu. A ile B eşit olsaydı, mesela 1 ve 1 olsaydı, 11 olsaydı ne olurdu? Hocam 11 eksi 11 0 yapar. Bu da 11 eksi 11 0 yapar. O zaman ne olur? 0 çarpı bir şey 88 çarpı 0 ikisi 0 yapar. Eşitlik sağlanır mı? Sağlanırdı. Yani buradan demek istediğim şey şu. Siz eğer iki şeyi sadeleştiriyorsanız kök kaybı yaşayabilirsiniz. Mesela x kare eşittir 4x denkleminin kaç kökü vardır desem, eğer ki sen şunu yaparsan x'ler sadeleşsin, x eşittir 4 dersen ne oluyor? Eksik çözüm yapmış oluyorsun. Neden böyle bir şey oluyor? Çünkü x'in 0 olması durumunu pas geçtin. O halde yapılabilecek şey şu. Ya bunu sola atacaksın. X kare eksi 4x eşittir 0 deyip x çarpı x eksi 4 diyeceksin. Buradan x 0'dır ya da 4'tür diyeceksin. Ya da sadeleştireceksin. Sadeleştirdiğin şeyi kenara yazıp bir 0 koyacaksın. Böylece kök kaybı yaşamazsın. O halde burada sadeleştirdiğimiz şey AB eksi BA olduğu için bunu bir kenara yazıp 0 yazıyorum.
O halde burada A eşittir B olduğu için 1, 1, 2, 2, 3, 3 diye bir sürü ihtimal var. 9, 9'a kadar. O halde 7 ihtimal burada vardı. 9 da burada vardı. Toplayınca 16 tane durum vardır. Hocam 16 da diyeceğim. Dikkat, bu da yanlış. Çünkü 4, 4 hem burada saydık hem burada saydık. O yüzden iki defa saydık. Bir defa çıkaracağız. Cevabımız 15 tanedir arkadaşlarım. Aman dikkat. Bu da böyle bir avlayıcı soruymuş. Dikkat etmek lazım. Evet, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.